Galatasaray'da Belhanda'ya iki talip. Galatasaray ile olan sözleşmesi sezon sonunda sona erecek olan Yunus Belhanda'ya sürpriz iki talip çıktı. Fatih Terim'in teklif gelmesi durumunda satabilirsiniz dediği Belhanda için Katar Ligi takımlarından El Duhail ve El Rayyan resmen devreye girdi. Transfer penceresinin kapanmasına beş gün kala Galatasaray ile masaya oturan El Duhail ve El Rayyan yetkilileri Belhanda için istenen bonservis bedelini sarı kırmızılı yönetime sordu. Belhanda'nın transferi için beş milyon euro bonservis bedeli belirleyen Galatasaray yönetimi bu rakamın ödenmesi durumunda Faslı futbolcunun transferine vize vereceğini iletti. Sözleşmesi sezon sonunda bitecek olan Belhanda'nın transferi için iki milyon euro bonservis bedeli ödeyebileceklerini ileten Katar'ın iki kulübü Galatasaray'dan gelecek olan cevaba göre İstanbul'a geleceklerini iletti. Hemen hemen her fırsatta ailesiyle beraber Türkiye'de yaşamaktan dolayı mutlu olduğunu ifade eden ve Galatasaray'da kalmak istediğini dile getiren Belhanda, en azından bu sezonu sarı kırmızılı forma altında tamamlayarak sezon sonunda kariyerine bir yön vermek istiyor. Kaynak Webaslan. Sekidika Konyaspor'a kiralanıyor. Eskişehirspor'dan Galatasaray'a transfer olduktan sonra bir türlü istenilen performansı sergileyemeyen yirmi dört yaşındaki futbolcu Jesse Sekidika, Süper Lig ekiplerinden Konyaspor'a kiralık olarak gidiyor. Galatasaray'da transfer çalışmaları devam ederken takımdan ayrılacak isimler de netleşmeye başladı. Mbaye Diagne'nin İngiltere Premier Lig ekiplerinden West Bromwich'e kiralanmasının ardından Jesse Sekidika da takımdan ayrılıyor. yirmi dört yaşındaki oyuncunun altı ay kiralık olarak Konyaspor forması giyeceği öğrenildi. Sekidika'nın iki bin yirmi dörde kadar sözleşmesi bulunuyor. Kaynak Fanatik. West Bromwich Galatasaray'dan Mbaye Diagne'yi kiraladı. Galatasaray'da sıcak saatler yaşanıyor. İngiliz ekibi West Bromwich'in kiralamak istediği Senegalli forvet Mbaye Diagne için sarı kırmızılılarla yapılan görüşmeler sonucunda anlaşmaya varıldığı belirtildi. İngiltere'nin önde gelen spor basınlarından Sky Sport'ta yer alan habere göre Galatasaray ile West Bromwich, Diagne'nin kiralanması için el sıkıştı. İngiliz ekibinin sözleşmeye satın alma opsiyonu da eklediği belirtiliyor. West Bromwich Albion, Diagne'yi sağlık kontrollerinden geçirmek için İngiltere'ye götürüyor. Bunun için bir dizi çalışma başlatan İngiliz temsilcisi, Senegalli forvete sağlık kontrolünden geçirdikten sonra imzayı attıracak.
Sağlık kontrolleri için İngiltere'ye gidecek olan Cagney'in Galatasaray'ın bu haftaki Süper Lig maçının kadrosunda yer almayacağı belirtildi. yirmi dokuz yaşındaki golcü futbolcu bu sezon sarı kırmızılı forma ile çıktığı on dokuz maçta on bir gol kaydetti. Cagney'in sözleşmesi Haziran iki bin yirmi üçte sona eriyor. Kaynak Fanatik. Salih Uçan'ın Galatasaray'a transferini canlı yayında açıkladı. Galatasaray ve Beşiktaş'ın transfer gündeminde olan Alanyasporlu Salih Uçan'ın Bucaspor'dan hocası Sait Karafırtınalar transferle ilgili bombayı patlattı. Radyospor'un canlı yayınına konuk olan teknik direktör Sait Karafırtınalar, Salih Uçan'ın sezon sonu için Galatasaray ile anlaştığını söyledi. Başarılı teknik adam konuyla ilgili, Salih Uçan'ın sezon sonu için Galatasaray'la anlaştığını öğrendim. Salih'in de daha önce böyle bir deneyimi var. Fenerbahçe'de ve Roma'da oynadı. Salih'in Galatasaray'da başarılı olacağını düşünüyorum şeklinde konuştu. Bu sezon gösterdikleri performansla dikkat çeken iki eski futbolcusu Taylan Antalyalı ve Salih Uçan'a övgüler gönderen Kara Fırtınalar, Salih ve Taylan'la gurur duyuyorum. Bu iki futbolcuya ilk kez bizim ekibimiz forma verdi. Geldikleri noktadan çok mutluyum. Sezon başında Ümraniyespor'daydım ve Galatasaray ile hazırlık maçı yapmıştık. O gün demiştim bu sezon Taylan'ın sezonu olur. Orta sahada Donk değil Taylan oynar diye. Öyle de oldu. Taylan ve Salih modern futbolu çok iyi oynuyor. Salih Uçan ise bu transferle ilgili şunları söyledi. Şimdilik bütün konsantrasyonum Alanyaspor'da. Sezonu dolu dolu oynayarak geçirmek istiyorum. Güzel bir sezon geçiriyorum. Sonrasında bakacağız şeklinde konuştu. Kaynak Hürriyet. Galatasaray'dan stopere Ferro takviyesi. Transferde hareketli saatler yaşayan Galatasaray'dan flash bir hamle geldi. Sarı Kırmızıların Benfica'nın stoperi Ferro'yu resmen istediği ortaya çıktı. Galatasaray'la ilgili iddialar bununla da sınırlı kalmadı. Bu sezon beklentilerin altında kalan Luyindama için Rusya'dan resmi teklif geldiği, yönetimin bu nedenle Ferro ile masaya oturduğu belirtildi. Sarı Kırmızılıların Luyindama için pazarlıklarını sürdürdüğü, transferin gerçekleşmesi durumunda stoper sorunu yaşamak istemeyen yönetimin Ferro'yu B planı olarak düşündüğü ifade edildi. bir doksan iki boyundaki Ferro bu sezon Benfica formasıyla sadece altı maça çıkabildi. Kaynak Fanatik.
Transferde mutlu son. Galatasaray Yıldız isimle anlaşma sağladı. Galatasaray yılan hikayesine dönen Mustafa Muhammed transferinde mutlu sona ulaşmak üzere. Fatih Terim'in listesindeki forvet adayları arasında ilk sırada yer alan Mustafa Muhammed'in kısa süre içerisinde Galatasaray'a katılacağı iddia edildi. Mısır basınından Korao'nun son dakika haberine göre Galatasaray ile Zamalek transfer görüşmelerinde sona geldi ve taraflar anlaşma sağladı. Zamalek kulübünün kırk sekiz saat içerisinde Muhammed'in yerini dolduracağı ve yirmi üç yaşındaki futbolcunun Galatasaray'a transferine onay verileceği aktarıldı. Galatasaray'ın bir buçuk yıllık kiralık olarak kadrosuna katacağı Muhammed için Zamalek'e iki milyon dolar ödeyeceği belirtildi. Fanatik'in haberine göre Zamalek'ten ayrılmaya kesin olarak karar veren Muhammed, kiralık tercihine sıcak bakmıyor. Kariyerini Avrupa'da sürdürmek isteyen ve Mısır defterini kapatmak isteyen yirmi üç yaşındaki forvet takımdan bonservisiyle ayrılmak istediğini kulüp yönetimine bildirdi. Kaynak Milliyet. Galatasaray'dan sağ beke sürpriz isim. Aslan bombayı patlatıyor. Galatasaray'da transferde gündem sağ beke yöneldi. Fatih Terim, Omar'ın çabuk dönemeyecek olması nedeniyle bu bölge için takviye istedi. Sarı kırmızılı takımın gündemine sürpriz bir isim geldi. Galatasaray'da transferde son gündem sağ bek. Şampiyonluğa daha kolay ulaşabilme adına transfer isteyen, bunu da açık açık dile getiren Fatih Terim'in listesinde yer alan isimlerden Onyekuru yeniden takıma katılırken İrfan Can Kahveci ile ilgili olarak Başakşehir'le de görüşmeler devam ediyor. Ancak Terim'in transferdeki önceliği Omar El Abdellaoui'nin takımdan uzaklaşması karşısında sağ bek oldu. Yılbaşı gecesi bir kaza geçiren Omar'ın sözleşmesi mecburen askıya alındı. Bu sezonun sonuna kadar takıma dönmesi mümkün görünmeyen Norveçli futbolcunun yokluğu sonrasında sağ bek takviyesi şart görünüyor. Terim'in sağ bek için çeşitli alternatifler üzerinde durduğu belirtiliyor. Linnes ve Şener'i yeterli görmeyen tecrübeli teknik adam en kötü olasılıkla bir sağ bekin kiralanmasını istedi. Sarı Kırmızılılar için ilk aday Bursaspor'un yirmi yaşındaki sağ beki İsmail Çokçalış. Genç futbolcu sakatlığı nedeniyle takımının son dört maçını kaçırmıştı. Ancak Adana Demirspor maçında görev alarak sakatlığını atlattı. Fatih Terim transferin gerçekleşmesi için şimdiden gün saymaya başladı. Kaynak Milliyet. Feyenoordlu Yıldız Orkun Kökçü de Galatasaray'ın listesinde. Michael Seri'ye yönelen Galatasaray, Fatih Terim'in listesinde yer alan Suat Serdar ve Kerem Demirbay ile de temas kurdu. Ancak iki isim için olumlu dönüş alamadı. Orkun Kökçü için Feyenoord'a da haber gönderildi. Orkun'a Galatasaray'da sürekli forma verilecek bir ortam olduğu iletildi ve Euro iki bin yirmi kadrosunda yer alması için bunun bir şans olacağından bahsedildi. Teklifi değerlendirmeye alan Orkun ve menajeri Galatasaray'a gelmeye sıcak bakıyor. Kaynak Fotomaç.
Galatasaray'da Nikolay Jorgensen sürprizi. Henry Onyekuru ve Halil Dervişoğlu'nu transfer eden Galatasaray'da hedef forvet transferi. Galatasaray'ın listesinin ilk sırasında Feyenoord'dan Nikolay Jorgensen bulunuyor. Santrafor transferi için düğmeye basan Galatasaray'da çalışmalar tam gaz devam ediyor. Forvet transferinde Mısırlı Mustafa Muhammed'den olumlu yanıt alamayan Aslan gözünü Hollanda'ya çevirdi. Cimbom'un hedefindeki isim Feyenoord'dan Nikolay Jorgensen oldu. Ajans Spor'un haberine göre Galatasaray Teknik Direktörü Fatih Terim, Nikolay Jorgensen için olumlu rapor verdi. Terim kurmaylarına geçen hafta Ajax Feyenoord maçında Danimarkalı golcüyü izlettirdi. iki bin yirmi yılında oyuncu kasık sakatlığı nedeniyle kırk beş gün sahalardan uzak kalmıştı. Sarı Kırmızılı takımın teknik ekibi oyuncunun sakatlık geçmişini yakından inceliyor. otuz yaşındaki Danimarkalı bir doksanlık forvet bu sezon Feyenoord'da on beş maçta oynadı ve iki gol attı. Haziran iki bin yirmi ikiye kadar Hollanda ekibiyle sözleşmesi devam eden Nikolay Jorgensen'in piyasa değeri